Patron nerede ya? Patron yok. İyi. Şurada rahat rahat keyif yapalım hadi.
Bizim elemanın oradan bir sesler geliyor. Kesin yine işten kaytarıyor. Kardeşim arabanı çek. Kardeşim bak. Allah'ım ya. Ne yapıyorsun sen gece gece?
Ulan patron gene kim bilir nerelerde takılıyordur. Ben de şurada oturayım. Mangal yapayım.
Mangal mı?
<laughs>
Ağzını kırdığımızı, sen ne yapıyorsun burada?
Aha. Yuh patron, tank mı aldın?
<laughs>
Benzinliğin de artık bu kadarı. Neyse patron, başladık başladık, bak bak çalışıyor mu ya? Evet.
Çabuk ol yoksa o aracı havaya uçururum.
Ama patron
Bak bir şunun ateşine bak.
sakin ol patron. Heyecana gerek yok patron.
Bir de şunun bak. Arkadan inşallah motora gelmemiştir. <laughs>
Patron ölürsek kim çalışacak burada? Öldürme bizi.
Tamam tamam. Neyse ben gidiyorum başka araba almaya ya. Bu ne?
Patron gittiyse artık kaytarabiliriz.
Aha, şimdi senin için. Demek ki kaytaracaksın ha. Sen bekle. Şimdi şöyle ajan arabasına binebilirsem. Tamam. Hemen şöyle farlarımı açayım.
Ben kaytarıyorum şurada. Bir de yiyecek bir şey alayım. Yok muydu? Aha.
Ağzına vurdum. Sen ne yapıyorsun burada?
Aha patron. Aha patron. Kaç. Milkshake içiyorum patron. Sana da vereyim bir tane.
Bir dakika saate bakacağım. Öğlen yemeği gel geldiyse kızmayacağım.
Ha, hadi bak bakalım. Kaç olmuş saat?
Tamam öğlen yemeği gelmiş.
Ha, eyvallah patron hadi. Allah tuttuğunu altın etsin hadi. Sen git gari. Biz, biz şimdi birazdan çalışırız.
Tamam.
Ha, yaşasın patron gitti artık rahat rahat.
Öğlen yemeğindesin zaten. Da.
Ha, öğlen yemeği tadını çıkartırız o. Öğlen yemeği.
Ben buradan nasıl geçeceğim? Allah! Arabayı da vurduk. F B I, F B I değil ya. Bu nasıl arabasını sürüş? Şimdi bütün telefonlara duyurulur. Öğlen yemeği saati bitmiştir. Delirit. Hemen şurada arabamı bir değiştireyim ya. Şurada yeni bir arabamın olması lazım benim.
Ben kola içeyim ya. Patron da yok zaten. Ha, patron burada.
Of of.
Eyvah patron. Öğle saati bitti.
Şöyle bir bizim elemanın yanına gidelim.
Bu haberi duymak için çok meraklı olacak.
Aha patron. Ne yaptık ya, bizi öldürme patron. Dur patron. Eyvah patron bizi kovalıyor.
O ben değilim ki.
Nasıl? Sen değil misin?
Ben buyum.
E, silahlı biri geldi buraya.
Kim lan bu?
Van'dasın mı? Patron ateş ediyor sana.
Ağzına vurduğumun, yürü git.
<laughs>
İnşaat yeri bu. Adam ara. Çık lan çık.
Arabanın içine girdi. Patron.
Sana iyi bir haberim var. Öğlen yemekleri bir saat daha uzatıldı.
Evet, evet. Patron inşaatı bastılar ya. Şunları kov.
Gel lan buraya.
Önüne, önüne gelen inşaata giriyor.
Gel lan buraya. Brrr, brrr. Sen görsün lan. Ulan. Öğlen yemeği bir dakika daha uzatıldı.
Eyvallah patron. Biz kola içiyoruz patron.
Ve maaşlara da zam yapıldı.
Yuhi dur yaşa yaşamam lazım. Bir dakika dur. Nasıl yaşıyorduk?
Ve iyi haber ise şu.
Hmm. Heh.
Bir saatlik ben gelmeyeceğim. O zamana kadar ne yapacağını yap, kola iç, gitar çal, ne yapacaksan yap.
Herkes eyvallah. Tamam patron eyvallah. Allah tuttuğunu altın etsin patron. Ben yaşıyorum bak. Kola içe içe zıplıyorum. Sen neredesin?
Ben gittim bile. Şurada arabamı değiştireyim.
Sen evlendin mi yoksa?
Arabamı değiştirmeye gittim. Hop. Oo, güzelmiş.
Patron hadi oyun videoyu bitir gari. Bitmedi mi daha video?
Geliyorum ulan.
Buraya gel de bitir.
Evet arkadaşlar, videomuz bitiyor şu an. Bas bas bas. Bas hızlı bas. Selamun aleyküm.
Aha patron.
<laughs>
Patron inşaat bitiremedik maalesef. Sen bizi kov bence.
İnşaat bitmiş ki.
Bitmiş mi? Tamam. O zaman paramızı vermez.
Bak.
<laughs> Aha bir inşaat. Vay ev olmuş.
<laughs>
Yaşasın. Tamam patron. Sana selam. Haydi bay bay.
Normalde iki kuruş verir. Normalde yüz seksen para veriyordum.
Üç kuruş zaten. Hı.
Şimdi bin dolara çıktı. Al.
Vay ver bakalım. Yeter. Bana ver bin doları.
Al.
Eyvallah patron.
<laughs> Arkadaşlar böylelikle videomuz bitti.
Haydi bay.
Arabalar gitti ama.
Haydi bay bay.
Görüşürüz. Selam yap be. Asker selamı var. Ya eve gelen bu eve gelmesin lan.
<laughs> Bak bak çanta çanta elimdeyken selam veriyorum. Tamam. Çanta yokken selam veriyorum. Evet. Gel selam.
Lan yürü git lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya eşeğe eşek. Gel.
Akşam boşum ya.
Kasan yok, gel. Lan nerede bu, nerede? Neyse biz videomuzu bitirelim. Görüşürüz.